Cildimiz bizim en vazgeçilmez giysimiz. Sağlıklı, pürüzsüz, bakımlı bir cilt elbette ki hepimizin isteği. Dermatoloji bölümümüzde cilt sağlığınızın korunmasına yardımcı olmak, teşhis ve tedavinizi sağlamak amacıyla son teknolojik cihazlar ve yöntemlerle çalışıyoruz. Bölümümüzde cinsel yolla bulaşan hastalıklar, saç hastalıkları, tırnak hastalıkları, kriyoterapi, elektrokoter, benler için dermoskopik muayene, akne tedavisi, deriden ben ve kist alınması, deri biyopsileri, büllü hastalıkları, egzama, psoriasis, deri tümörleri, gebelik dermatozları, botoks dolgu, deri enfeksiyonları gibi rahatsızlıkların tedavisi için hizmet veriyoruz.